Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani artık Urfalılar Fatih Erbakan da dün buradaydı diyorlar. Yani sık sık Urfa'da görmeye alıştık Fatih Erbakan'ı. Urfa'da Haziran mübarek aylarımız başladı. Çok sıcak geçiyor günlerimiz. Dolayısıyla o sıcak havanın etkisiyle miting çok sönük geçti diyebilirim ben de. Sönük geçti diyebilirim. Bir önceki mitingine benzemiyordu. Hatta mitingde sıcaklıktan dolayı bayılanlar falan vardı.
Ama alan da geniş değil zaten. Dar bir alanda yaptılar.
Ay, konser alan kalabalıktı, doğruyu konuşalım.
Tabii tabii.
Çok çok geniş bir alan, çok geniş bir alandı.
Aynı anda konser yapıldı Mutlu.
Evet.
Konser alan kalabalıktı.
Ne konseri yapılmıştı orada?
Ama beklenen
Festival vardı ya Urfa'da.
Evet.
Bir haftalık.
Kültür Yolu
ilgiyi gördüğü söylenemez.
Bak Kültür Festivali vardı.
festivallerin orada.
Mutlu Bey, beklenen ilgiyi gördüğü söylenemez. Yani Filistin gibi bir olayda yani Urfa'da en azından bir 100 bin kişi toplaması gerekiyordu. 3-5 bin kişilik bir grup vardı. Daha organize olabilirdi. Daha güzel bir havada, daha serin bir havada. Havanın etkisi vardı. Bir de sık sık gelip gitmenin de herhalde şey oldu, biraz etkisi oldu. Sönük bir mitingdi. Ama Gazze'ye destek anlamında güzel bir şey, güzel bir olay. Bu duyar.
Yok, çok da sönük değil ya. Görüntüler bak. Yani şey değil aslında. Ya o alana bu kadar millet işte ancak yani şeyi yok zaten, evet.
Yani Filistin'i yani daha geniş katılımlı bir şey olabilirdi.
Ama daha geniş bir yerde yapılabilirdi. Daha şey olabilirdi. Daha organize olabilirdi.
Evet.
O dediğinize katılıyorum.
Duyurusu,
Stat bile olsa alacağı maksimum 30 bin.
Tabii tabii.
organizasyonu daha iyi yapılabilirdi.
Tabii tabii odur yani şey.
Daha serin bir vakitte yapılabilirdi. Çünkü o çok sıcak bir şeydi, saatlerdeydi.
Aynen öyle. Evet.
İnsanlar yani orada erken saatte gelmeye başladılar. Bayağı rahatsız oldular. Gazze'deki durum dediğimiz gibi evet. Yani dua etmekten başka elimizden bir şey gelmiyor. Oradaki katliamlar son sürat devam ediyor. Barış görüşmeleri, arabulucuların çalışmaları falan bir sonuç vermiş değil. Katliam yani her dakika, her saat devam ediyor. Lanetliyoruz İsrail'i, oradaki vahşeti, ona seyirci kalan Amerikan yönetimini, Avrupa yönetimlerini.
Evet, yani ben Mehmet Bey, sizin bu konuyla ilgili söyleyeceğiniz bir konu şey var mı?
Yani şöyle, ben aslında benim fikrim baştan beri biz bu işi eylemlerle, mitinglerle yani götürmek bir fayda, bir çözüm değil. Ama ne olur? Yani zaman zaman genel başkanlar, hayır genel başkanlar yani bu işi doğru olmadığını, işte yanlış yapıldığını zaten söylüyorlar, şey yapıyorlar.
Bu da bir moral, bir destek.
Benim burada yapacağım şey şu, ülke olarak, şey olarak. Eğer bir yaptırım gücünüz varsa onu uygulayın. Yani uygulayacaksınız. Ama yaptırım gücünüz yoksa, yani şimdi mesela diyelim ki bugün yeniden Refah Partisi şey yaptı, miting yaptı. Yarın diyelim ki CHP gelip yapacak veya AKP gelip yapacak. Ne değişecek?
Önemli yok. Bunlar da önemli.
Ne? Hayır, yok, yok, vallahi hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Daha ne oluyor? Şehire külfet oluyor. Şehire işte diyelim ki eziyet oluyor. İnsanlara eziyet oluyor. Ha ne olur?
Sivil toplum örgütleri bir araya gelir. Bakın diyelim ki şehirdeki işte 20, 30, 40 neyse bak bir bildiri yayınlarlar. Bunu konuşurlar. Bir sesiniz olur. En azından mesela diyelim ki ulusal veya uluslararası kamuoyunda şu denilir. Ya Urfa'daki sivil toplum örgütleri bak bir araya geldi. Hepsi İsrail'i lanetledi. Veya İsrail'in işte politikasını yanlış olduğunu, işte bir an önce bu ateşe suyun dökülmesi ile ilgili kendi görüşlerini dile getirdiler falan denilebilir. Ama şimdi mesela mitingler, ya Allah aşkına Türkiye'nin her yerinde her gün miting yapılıyor. Kahrolsun İsrail'e. Kahrolmuyor. Olmuyor. Yani şimdi bakın Gazze saldırısı daha yani Filistin saldırısı başladığı günden beri Türkiye miting yapıyor. Ne yaptık? Elimize ne geçiyor? Çözüm ne? Kahrolsun İsrail. Biz de burada diyoruz. Hem de bizim mesela on binlerce izliyor değil mi? Yani belki Almanya'sı da izliyor, işte Fransa'da, Amerika'sı da, o dünya belki İsrail'in göbeğinde insanlar bizi izliyor.
Tüm dünyada. Şu anda sosyal medyada X platformu üzerinde 70 bin görüntülememiz var programımızı.
Bakın, bakın, bakın işte İsrail'de bizi insanlar izliyor değil mi? Bak biz o İsrail'deki insanlara bile diyoruz ki sizin hükümetiniz, sizin iktidarınız ya da sizin Netanyahu'nuz bak ateşle oynuyor. Yazık. İnsanları katlediyor. Çocuğun, kadının, yaşlının, gencinin tamam günahına giriyor. Yapmayın, etmeyin. Yani bu ya kışın ortasında işte insanlar evsiz kaldı, parksız kaldı, koronaksız kaldı. Onu bırakın, şimdi yazın ortasındayız. Yine aynı şekilde aynı eziyet, aynı acı, aynı işkence devam ediyor. Bunun önüne geçecek, bununla ilgili geliştirecek bir politikamız var ise, bakın ülke olarak ortaya koyabilecek varsa hemen yapın ve uygulayın, bu katliamı durdurun.
Somut bir şey yok, evet.
Bakın durdurun. Ama yok efendim kahrolsun İsrail, ey Netanyahu, ey bilmem, bunlar şey, bunlar nedir biliyor musunuz? Siz sadece kendi halkınıza siyaset yapıyorsunuz. Kendi halkınıza şey işte moral veriyorsunuz. Ya da ne yapıyorsunuz? Lidersiniz. İşte ben de partiliyim. Şey, siz çıkıyorsunuz, deşarj oluyorsunuz. Rahatlıyorsunuz. Kendinizi rahatlatıyorsunuz. Tamam da sizin o rahatlatmanız ya da sizin o rahatlamanız o insanlara ne veriyor?
Ne veriyor? Çok çok nedir? İşte o aday, o insanın, o ya da o insanların senden haberi yok ki. Ben size söyleyeyim, ha görüşün. Ya burada bir şeydir söylüyorum. Hele bir bakın. Urfa'daki mitingin kaç tane Filistinlinin haberi oldu? Ya da işte yarın Cumhurbaşkanı diyelim ki İstanbul'da yaptığı miting işte milyonlarca gitti değil mi? 1 milyon insan gitti oraya. Hele bir sorun, o Filistinli o acıyı çeken insanları da kaç tanesinin o mitingden haberi var? Bunları geçelim. Bakın yaptırım yaptırım. O gücünüz varsa onu ortaya koyacaksınız, elinizi masaya vuracaksınız ve durduracaksınız. Bu bu kadar basit. Yani sen şimdi gel yazın ortasına, ben bakın Fatih Erbakan'ın hani fraksiyon olarak ayrı kulvardayız, şeydeyiz ama birçok politikasını da beğeniyorum, onu da size söyleyeyim. Yani belki babasının mirasının üzerine oturmuş, o mirası hani böyle şey sindire sindire yiyor ya da kendini geliştire geliştire şey yapıyor. Onu da şey yapamam ama bu miting, şu bu olayını ben çok doğru bulmuyorum. Ha liderler nezdinde bakın toplanırlar. Türkiye'deki işte bütün partiler bir araya getirir, gelir, kınarlar, şey yaparlar ama yazık günah ya. İnsanları meydanlara toplayın. Ya o soğuk günler, o kışın günler neymiş efendim? Kahrolsun İsrail. E tamam ama biz de burada kahrolsun İsrail diyoruz. Ha, kahrolmuyor.
Evet.
Olmuyor kardeşim, olmuyor. Yani bu söylemle olabilecek bir iş değil.
Varsa yaptırım elinizde bunu yapın.
Evet, aynen bir eyleminiz, bir yaptırımınız varsa tabii canım o zaman he, bitti gitti.
Yoksa da mitinglerle de yani size sadece deşarj olursunuz, tabanınıza mesaj vermiş olursunuz diye teşekkür ediyorum.
Aynen, başka da bir şey yok.